Eğer iç içe köklerle karşı karşıya kalıyorsak burada olduğu gibi temel hareket tarzımız şu olacak. Bir sayının üzerindeki bütün köklerin mertebeleri çarpılıp tek bir kök olarak yazılabilir. Bu şekilde yapma imkanımız var. Yani basitçe şöyle söyleyebiliriz. Diyelim ki herhangi bir sayı var. Rastgele bir sayı yazıyorum. Şimdi rastgele bir sayı yazıyorum. Mesela sayımız 7 olsun. Bunun üzerine bir tane küp kök, bir tane de 5. mertebeden kök varsa, tabii başka kökler de olabilir. Birden fazla kök varsa hatta bir tane daha yazalım. O da mesela 4. mertebeden kök olsun. Bu şekilde bir sayının üzerinde birden fazla kök varsa biz bu köklerin derecelerini çarpıp tek bir kök haline dönüştürebiliriz. Yani bu 7 sayısı şöyle ifade edilebilir. 4 çarpı 5 çarpı 3. mertebeden kök olacak. 4 çarpı 5 çarpı 3 ki bunları da çarparsak 4 kere 5 20, 3'ü de çarparsak 60 olur. 60. mertebeden kök 7 olarak yazılabilir. Yani iç içe kökleri bu şekilde hesaplayabiliriz. İfademiz şöyle verilmiş. Sol tarafta iç içe kökler var. Yine sağ tarafta da iç içe kökler var. Bizden x değerinin ne olacağı soruluyor. Yani x'in değerini bulmamız isteniyor. Tabii farklı yaklaşımlar takip edebiliriz ama öncelikle birden fazla kök olduğu için bunları ayrı ayrı iç içe kök olarak yazarak başlayabiliriz. Bu şekilde yazarsak işlemleri yapmak daha kolay olur. Tabii direkt eğer konuya vakıfsak doğrudan doğruya da işlem yapmamız mümkün. Ama ben öncelikle kökleri birbirinden ayırmayı seçeceğim. Birbirinden ayırarak işlem yapmayı seçiyorum. Şimdi burada bir tane 2 sayısı var. Onun dışında da karekök var. Yazıyorum 2'yi. 2'nin dışında bir tane karekök var. Şurada da bir tane 2 var. Şu yeşil olanı buraya getirdim. Şurada sarı olan 2 sayısı. Bunun dışında bir tane küp kök var. Onun dışında da bir tane karekök var. Yani her sayıyı kökleri için ayrı ayrı değerlendiriyorum. Çarpı burada 2 sayısı var. O 2'nin üzerine bir tane küp kök var. Bir de onun dışında karekök var. Bu şekilde ayrıştırabiliriz. Hepsi çarpım biçiminde olduğu için böyle ayrı ayrı çarpımlar biçiminde yazabiliriz. Ama her birinin kökünü ayrı ayrı ifade etmemiz gerekiyor. Bu 2'nin, yeşil 2'nin bir tane kökü vardı. Şuradaki sarının üzerinde 2 tane kök var. Birisi küp kök, onun dışında da karekök vardı. İkisini de buraya yazdım. İç kısımda x var. X'i yazıyorum. Şimdi x'in dışında bir tane karekök var. Şöyle. Onun dışında şurada görüyoruz. Bir tane küp kök var. Şöyle küp kök. O küp kökün dışında bir tane daha karekök var. Şöyle. Bu arası da çarpı olacak. Onu da yine renklendirelim. Şu da kahverengi olan, kahverengi olan da buraya geldi. Her birini ayrı ayrı yazabiliriz bu şekilde. Şimdi aynı işlemi sağ tarafta da yapmak istiyorum. Sağ tarafta bir tane 2 sayısı var. Şöyle gösteriyorum turkuazda.
2 sayısı. Bu 2 sayısının üzerinde sadece küp kök var. Şöyle küp kökünü yazıyorum. Çarpı, şimdi bir tane daha sayı var. Onu da şöyle pembeyle gösterelim. 2 sayısı, bunun üzerinde bir tane karekök, onun üzerinde de küp kök var. Yani şu 2'nin üzerinde bir tane karekök, onun da üzerinde küp kök var. Renklerini de göstereyim. Pembe olan burası, turkuaz olan ise burası olacak. Yani şu turkuaz 2 üzerinde küp kök olduğu için sadece küp kök olacak şekilde yazdık. Buradaki pembe 2 üzerinde karekök, onun üzerinde de küp kök olduğu için böyle yazdık. Şimdi daha önceki kuralı hatırlayalım. Birden fazla kök varsa burada olduğu gibi köklerin mertebeleri çarpılabiliyordu. Tabi mertebesini görmediğimiz kökler var. Onlar kareköktür. Yani onların mertebesi 2'dir. Göremediğimiz mertebeler 2 olacak. Şu karekök, bunun mertebesi 2. Burada karekök var. Mertebesi 2. Şu dıştaki karekök mertebesi 2. İçteki karekök bunun mertebesi de 2. Şuradaki karekök bunun mertebesi de 2. Kareköklerin mertebesi 2 olur. Bu şekilde düşünebiliriz. Birincisinde zaten bir tane kök var. Onu olduğu gibi yazacağım. Karekök 2 bu. Şöyle mertebesinde yazalım. Aslında gerek yok ama ben şimdilik yazıyorum. Sonra diğerine gelelim. Yapacağımız şey şu. Buradaki sayıların mertebeleri çarpmalıyız. 2 çarpı 3 6 yapar. 6. mertebeden kök olacak. İkinci kökümüz. 6. mertebeden kök. İçeride 2 sayısı var. Çarpı diğerine gelelim. Diğerinde de mertebeler çarpılacak. Burada ikinci mertebe var, üçüncü mertebe var, ikinci mertebe var. 2 kere 3 6, 2 kere 6 12. 12. mertebeden kök olacak o da. 12. mertebeden kök. İçeride de x sayısı var. Eşittir diyorum. İfadenin karşı tarafına bakalım. Küp kök 2 var. Onu yazıyorum aynen. Şöyle küp kök 2 çarpı hemen yanında da iki tane kök var. Üçüncü mertebeden ikinci mertebeden çarpıyorum ikisini. 6. mertebeden oluyor. O da 6. mertebeden kök 2. Şimdi dikkat edersek eşitliğimizin her iki tarafında aynı sayı var. 6. mertebeden kök 2, 6. mertebeden kök 2. Bunlar sadeleşebilir. Çünkü hepsi çarpım biçiminde. Yani şuna benzer bir yapımız var. Diyelim ki burası A gibi bir sayı ya da 5 olduğunu düşünelim. Yanında 7 olduğunu düşünelim. Burada x var. Burada işte diyelim ki 6 olsun. Burada da 7 var. Her iki tarafta da böyle 7 sayıları varsa şöyle kaydırıyorum. Daha anlaşılır olsun diye. Diyelim ki böyle bir eşitliğimiz var. Eşitliğin her iki tarafında da 7 çarpanı var. Biz bu 7 çarpanlarını aynı anda böyle sadeleştirebiliriz. Böyle bir işlem yapmak mümkün aslında. Yaptığımız şey her iki tarafı 7'ye bölmek oluyor. Kendi ifademize dönelim. Burada da aynı durum söz konusu. Siliyorum şunu.
6. mertebeden kök 2, 6. mertebeden kök 2. Bu ikisi aynı anda sadeleşebilir. Çünkü birbirinin aynısı. Şöyle kaydırıyorum tekrar. Yaptığımız işlem bu. İkisini aynı anda kaldırdık, sadeleştirdik. Şimdi geriye kalanlara bakalım. 2. mertebeden kök 2, 12. mertebeden kök 2, 3. mertebeden kök 2 ifadeleri var. Şimdi biz bunların hepsiyle birlikte işlem yapmak istiyorsak mertebelerini eşitlemeliyiz. Mertebelerini eşitleme işlemini şöyle yapabiliriz. Şöyle kaydırıyorum kenara. Diyelim ki bir köklü ifadeyle karşılaştık. 5 üzeri 2, bu da 3. mertebeden kökün içinde olsun. Yani kök kökün içerisinde. Biz bunu üslü olarak yazmak istersek şöyle yazmalıyız. Daha önce ele almıştık. Kökün mertebesi paydaya geliyordu. Bu aslında 5 üzeri 2 bölü 3 olarak yazılabilir. Şimdi istersek bu bir kesir olduğu için bu kesri genişletebiliriz. Diyelim ki 4 sayısıyla genişletiyorum. Hangi sayıyla genişleteceğimiz bize kalmış bir durum. O işlemlerin içerisinde daha kolay göreceğimiz bir ifade. 4 ile genişletiyorum. Bu durumda 5 üzeri 2 ile 4'ü çarpıyorum. 8 bölü 3 ile 4'ü çarpıyorum. 12. Bunu tamamen konu anlaşılsın diye yapıyorum. 4 ile genişlettim ama ne ile genişletmeye ihtiyaç duyuyorsak onunla genişleteceğiz. Şimdi bu ifadeyi biz tekrar köklü hale dönüştürürsek şuna dönüşür. 5 üzeri 8. Bu payda kökün mertebesi oluyordu. 12. mertebeden kök. Şimdi dikkat edersek şöyle bir işlem yapmış olduk. 4 ile genişletmek demek, burada 4 ile genişletmiştik. Aslında şu iki sayının 4 ile çarpılması demek oluyor. Yani biz bunu 4 ile çarptık. 4 çarpı 3. Burası 12'ye dönüştü. Şunu 4 ile çarptık. Burayı 12'ye dönüştürdük. Yine aynı şekilde bu 2'yi 4 ile çarptık. Onu da 8'e dönüştürdük. 2 kere 4 8 oldu. Yani şuradaki kökten buradaki köke dönüştürmüş olduk. İkisi birbirine eşit. Yani şuradaki sayılar kök mertebesi ve sayının kuvveti aynı sayıyla genişletilebilir. Bu sonucumuzu değiştirmiyor. Biz şu iki sayıyı aynı sayıyla genişletebiliriz. Şimdi kendi sorumuzda da bunu yapacağız. Şu tarafları sileyim. Bunları siliyorum. Şöyle biraz kaydırayım. Burayı da sileyim. Şimdi bunları siliyorum. Bu işlemi yapacağız. Şöyle tekrar sorumuza dönelim. Şimdi hepsinin mertebesinin aynı olmasını istiyorum. 12. mertebe var burada. Burada 12. mertebe var. Burada şu sadeleşmiştik. 12. mertebe var. Burada da 3. mertebe var. Hepsi 12'de eşitlenebilir. 12'de eşitleyeceğiz. Ama <clears throat> şöyle biraz küçülteyim.
Önce bir adım daha yazalım. Bunların kuvvetleri yokmuş gibi görünüyor. Onları kuvvetleriyle birlikte yazalım. Ondan sonra da işlemimizi yapalım. Bir kere buradaki 2 sayısı aslında 2 üzeri 1 sayısıdır. Yani şöyle düşünülebilir. 2 üzeri 1 sayısı ikinci mertebeden kök. Çarpı burası 12. mertebeden kök x üzeri 1 gibi düşünülebilir. Yani 2 üzeri 1 2'dir aslında. Yani 2, 2 üzeri 1 gibi düşünülebilir. Eşittir. Bunu aynı şekilde yazıyorum. 2 üzeri 1'in küp kökü olacak. Şimdi hepsini eşitlemek istiyorum. 2, 12, 3. Hepsi 12 ile eşitlenir. Şunu 6 ile çarpacağım. Burayı da 6 ile çarpmalıyız. Aynı sayıyla genişletmemiz gerekiyor. Diğerine herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Zaten 12. mertebeden. Bunu da 12 yapmak istiyorum. Bu nedenle 4 ile çarpmalıyız. Tabii şurayı da aynı anda 4 ile çarpmak zorundayız. Bu ikisi aynı sayıyla genişletilebiliyor. Şimdi bu durumda şöyle sağ taraftan devam ediyorum. Sol tarafımız 12. mertebeden kök. Şöyle 12. mertebeden kök 2 üzeri 6 çarpı yanında 12. mertebeden kök x var. Eşittir diyorum. Sağ tarafta 12. mertebeden kök. Burası da 2 üzeri 4 oldu. Böyle yazılabilir. Şimdi iki tane kökün derecesi aynıysa bunlar çarpım durumunda aynı kökün içine alıp çarpmak mümkün. Çarpım durumundayken tabii bölüm durumundayken de bölüyoruz, bölebiliriz. Şimdi 2 üzeri 6 çarpı x bu şöyle 12. mertebeden kök eşittir 12. mertebeden kök 2 üzeri 4. Şimdi her iki tarafta 12. mertebeden kök var. Bunların içlerini eşitleyebiliriz. Aslında bu kadar basit değil bu iş. Farklı bir takım kurallar uygulanması gerekiyor. Ben şimdilik o şekilde hareket edeceğim. Eğer herhangi bir çift kökün aynı mertebeden çift kuvveti alınırsa aslında mutlak değer meydana gelir. Mutlak değerle sonuçlar ortaya çıkar. Ama bu sorunun seçeneklerinde negatif sayılar olmadığı için ben mutlak değeri kullanmayacağım. Biraz mertebesi de büyük. O nedenle uzun uzun işlem yapmak istemiyorum. Ama şunu unutmayalım, ilerleyen aşamada ele alacağız onu. Herhangi bir sayının diyelim ki x'in karesinin karekökü aslında mutlak değer x'e dönüşür. Yani onun içi hem artılısı hem eksilisi olabilir. İlerleyen aşamalarda bunu ele alacağız. Şimdilik geçiyorum. Soru çok karmaşıklaşmasın diye doğrudan doğruya işlemi yapıyorum. İç kısımlar birbirine eşittir. İç kısımlar birbirine eşit olmak zorunda. Kök mertebeleri aynı olduğu için. Şimdi birinci ifadenin içi 2 üzeri 6 çarpı x, ikinci ifadenin üzeri 2 üzeri 4. Amacımız x'i bulmaktı. Bu nedenle her iki tarafı 2 üzeri 6'ya bölüyorum. Şöyle.
Buradan 2 üzeri 6'lar sadeleşecek. Sol tarafımızda x var. Sağ taraf 2 üzeri 4 bölü 2 üzeri 6. Üstlerini çıkarabiliriz veya sadeleştirme yoluna da gidebiliriz. Tamamen bize kalmış. Eğer çıkaracaksak 2 üzeri 4 eksi 6'dan 2 üzeri eksi 2 olur. X'imiz 2 üzeri eksi 2. Biz bunu paydaya alabiliriz. Yani 1 bölü 2 üzeri 2 gibi düşünebiliriz. O da 1 bölü 4 olacak. Yani buradaki x değerimiz 1 bölü 4 olur.